Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda etrafı temizleyeceğiz. Yeni yerleri falan yaptım biraz. Duvarları ördüm. Onları göstereceğim. Şimdi birazdan videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum. Buraları da ördüm. Bu duvar yarımdı biliyorsunuz. Sağ sol toparlayın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz yorucu geçti ama her tarafı temizledim. Kümeslerin içlerinde ya bu gece ya da yarın temizleyeceğim. Çok yoruldum gerçekten. Vallahi yoruldum. Bir like'ı hak ettik diye düşünüyorum. Ördeklerin havuzunu da doldurdum arkadaşlar. Şöyle yine pislettiler. Vallahi bir saat olmalı oğlum ya. Vallahi Leyla'cığım yani biraz evini temizle kardeşim ya. Ben de giriyorum orayı ben temizliyorum, burayı ben temizliyorum. Olmuyor abi. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kümesi yaptım. Keşke bu orta bölmeyi yapmasaydım. Direkt böyle boydan boya yapıp da ortadan tahtayla ya da telle bölseydik daha güzel, daha bir hoş bir görüntü olurdu. Ama ulan böyle tuvalete benzedi. <laughs> Ne yapsak buraya, tuvalet mi yapsak? <laughs> Neyse şaka yapıyorum. Yani şöyle bir tane daha yapacağız şuraya. Yani yapacağım, çok yoruldum yani. Burasını dün gece burayı bitirdim. Ondan sonra arkadaşlar şöyle şu duvar yarımdı zaten. Biliyorsunuz şurası yarımdı. Şurayı da şapattım. Abim yardım etti sağ olsun. Şurayı hemen bir düzelttik komple. Şimdi mesela burayı var ya, az önce 3 kere daha temizledim yani. Niye habire şerefsizler sıçıyor sıçıyor. Yani şöyle gördüğünüz gibi şuraya kadar şerbet attım. Şuraya kadar burası kaldı. Yani böyle gördüğünüz gibi burayı da temizliyoruz. Güzelleştireceğim arkadaşlar. Şöyle şuradan burası komple kapalı olacak. Yani şöyle gördüğünüz gibi burası komple kapalı olacak. Şuradan bir tane şuraya kadar bir tane kapımız olacak. Bu tarafta duvar örülecek. Ondan sonra bunun da üstü kapanacak. Çatıyı değiştireceğiz. Bir sürü işimiz var gerçekten. Kümesleri temizleyeceğim. Bakalım. Ya buradaki yarkalarımız hepsi buraya giriyor. Burası çok pisleniyor. Burası daha da küçük ama buraya alacağım. Buranın da tüneklerini bir kardeşimiz yazmış. Destek yaparsan demiş tüneğin altına hiçbir şey olmaz demiş. Bak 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 bak, kendi kardeşini dövüyor. Görüyor musun? Bak bak. Oğlum şş, alo bak şey yapmayın, sen tavuksun sen horozsun. Ha, gel gel elimi öpün, gelin elimi öp. Oğlum <laughs> maşallah maşallah. Ya hayvanlar gerçekten şu an çok güzeller. Birkaç tane halsiz rahatsız var ama onlar da yemede, su içmede hiçbir sıkıntısı yok. Sadece biraz halsizlik var. Ama ispençlerinde değil. Ulan ne yapıyorsunuz lan, köfte içeride. Şerefsizler. Şimdi dediğim gibi burasını yaptık. Şöyle şuraya kadar bir bölüm daha yapacağım. Ortadan belki bir tane cam açarız. Buradan burası hava olsun, gelsin, bitsin diye. Şöyle bir tane kapımız oraya, bir tane buraya. Şöyle şu kadar bir tane salma yapacağız inşallah. Bakalım sonra Barış abi güvercinlerini getirecek arkadaşlar buraya. Öyle güvercinlerini koyacağız öyle bakalım. Evet, şimdi burada ceviz ağacımız yine yeşerdi arkadaşlar. Bunu görünce çok mutlu oldum. Her akşam zaten su veriyordum. Görüyorsunuz etrafta yeşil zaten, her taraf yeşil olmuş, ot olmuş. Bunu da ben arkadaşlar şöyle buraya dikmiştim. Biliyorsunuz jilet kopartmıştı. Onu da oraya diktim. Bir daha herhalde tutmuş, kökleri tutmuş, çıkmıyor. Şöyle bir tuttum ama çıkmadı. Güzel güzel, evet hayvanlar bak bunu da biraz mesela burada biraz rahatsız. Ama yemede şeyde su içmede sıkıntısı yok. Sadece böyle biraz öyle manyak ya. <laughs> Manyak gibi yürüyor. Bu dombili, bu dombili ya. Bu kocaman oğluna keseceğim size ya ona göre. <laughs> Neyse dedi bakalım bugün kaç tane yumurtamız var. Bir de bugün bıldırcınlara buğday verdim arkadaşlar. İyi maşallah subhanallah, güzel güzel. Şimdi burada bıldırcınlara bugün buğday verdim ama buğdayı hiç sevmediler ya. Vallahi buğdayı sevmediniz. Ben size zaten civciv yemiyle alıştırdım bunları. Civciv yemi verince daha da fazla yumurtalılar. Maşallah bayağı da yumurtamız var. Hendekte var mı? Hendektekileri kırdınız mı lan bir tane? Oo, bak şuraya bak. Bir sürü var ha. Vallahi bir sürü bıldırcın yumurtamız var maşallah. Şöyle şurada da aynen bayağı fazla yumurtamız var. Bakın bu yumurtaları da arkadaşlar normalde burada komşuya satıyoruz. Öyle kuluçkalık isteyene de veriyoruz zaten. Bir tane erkeğimiz var. Bayağı da o da öttü zaten. 2, 4, 6, 8, 9 tane mi dişimiz var? Maşallah iyi, güzel güzel maşallah. Hadi birazdan size ben şu yemi değiştireceğim. Siz anladım yemiyorsunuz üçkağıtçılar. Şöyle bak bak. Bak vallahi seni döverim ha. Bak seni döverim biraz. Bunu da gözünü görüyorsunuz arkadaşlar. Yine de ne yapalım kurtaramadık. Hep öyle hiç inmiyor da bir şeyler yaptık denedik gene de olmadı arkadaşlar. Sıkıntı. Yani onu bir türlü bir çözüm bulamadım. Evet şuraya son bir kez geliyoruz. Oğlum ne haber ya? Salayım mı sizi? He? Maşallah koçuma benim. Evet arkadaşlar. Burada da şimdi bakalım bu hanımefendi. Oğlum sen neyse sen çık dışarı. Şu hanımefendiye şöyle gördüğünüz gibi yumurtaları bayağı kaç günü kaldı ya bilmiyorum da saymadım ama gene güzel kızımız gene oturuyor. Bu kızımız da biliyorsunuz altından civcivleri aldım, civcivleri aldım. Şimdi Tefo ile tekrardan eşleşe dursun. Ondan sonra yine tekrardan yumurtlamaya devam edecektir inşallah. Neden aldık? Hayvanları eziyordu o yüzden. Tefo hadi sen biraz dışarıda gez. Allah'tan ya bu hiç ne civcivi tutayım da bineyim de öyle bir huyu yok. Ama öbürleri hepsi civcive binmeye çalışıyorlar. Anlamadım. Gerçi şu asalete bak, bak tavuğu direkt çağırıyor yanına bak bak. Bak horoz dedim mi böyle olması lazım. Bak geldi ne yaptı? Tavuğu çağırdı. Kık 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 kık. Gel al şu yemi <laughs> ondan sonra görüşelim. Yani öyle yapıyor. Lan ördekler var ya, ördekleri bir kardeşimiz demiş daha da fazla gösterirsen çok güzel olur diye. Şöyle onu da kırmıyorum. Onları da gösteriyorum. Ne oldu? Ne oldu? Allah Allah. Ne oldu sana ya? Ne oldu sana ya? Şunun güzel ya maşallah maşallah benim koçuma maşallah ya. He? Arada seninle böyle seni öpüyorum ha. O şey yapmıyorsun değil mi ya? Yanlış anlamıyorsun. <laughs> Maşallah. Ya Leyla biraz kaçıyor ama Mejin maşallah çok da güzel bir rengi var ya. Allah Allah, Cenab-ı Allah nasıl yaratmış maşallah maşallah. Neyse hadi takılın siz, ben size de biraz yem getireceğim. Daha yeni temizledim. Bunun içine doldu. Pislik doldu. Hemen orayı da dökeceğim. Bak ay girdi aslanlarım benim ya. Biraz daha sularını doldurmam lazım. Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Belim ağrıyor. <laughs> Gerçekten belim ağrıyor arkadaşlar. Diyelim hadi bakalım bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hadi kim elimi öpecek ona ödül var. Elimi öpen ödül var. <laughs> Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanında çıkan videolara tıklayıp videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.